Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan garanti enfes bir kurabiye tarifim var. Nişastalı un kurabiyesi yapıyorum. Bunun için iki yüz elli gram oda ısısında tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş milim, iki adet yumurta ekliyorum. bir su bardağı pudra şekeri, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ekleyelim. iki su bardağı nişasta ekliyorum. Mümkünse bu aşamada buğday nişastası ekleyelim. Tüm malzemeleri karıştıralım. Kontrollü şekilde un ilavesi yapalım. dört su bardağı un ilavesi yaptım. Bu aşamadan sonra elimle yoğurma işlemine devam ediyorum. Kontrollü şekilde un ilavesi yapmaya devam edelim. Hamur hazır, ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda. Tam beş su bardağı un kullandım. Çok fazla bu aşamadan sonra hamurla oynamıyoruz. Cevizden küçük, fındıktan büyük misketler halinde hamurumuza şekiller verelim. Yağlı kağıt yerleştirdiğim fırın tepsisine alıyorum. Kurabiyelere şekil verdim. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecede üzerleri beyaz kalacak şekilde yirmi dakika pişirelim. Bu aşamada kontrollü olalım. Kurabiyeler yirmi yirmi iki dakikada üzeri beyaz kalacak şekilde çok güzel bir şekilde pişti. Hafif hafif de çatlamış üzeri. Kurabiyeleri ılıması için dinlendirelim. İlk ısısı çıkıp ılıyan kurabiyelerin üzerine pudra şekeri serpelim. Kurabiyeler servise hazır. İnanılmaz lezzetli, muhteşem. Uzun süre buzlukta saklayabileceğiniz bu tarifi sevdiklerinize gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Hemen iç dokusuna da bakalım. Gerçekten çok lezzetli, muhteşem bir lezzet. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.